Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bu oyunu oynayacağız. Zaten üstünde yazıyor ismi. Yeni oyun diyeceğiz. İkinci Dünya Savaşı tüm Avrupa'yı kasıp, tamam. İkinci Dünya Savaşı erdi. Ne yapıyor? Tamam. Ay ne kırılmış orada öyle. 5 yıl süren işgalden sonra Nazi'nin işlerini temizleyebiliriz. Arkadaşlar hangi ülke biliyor musunuz? Tamam. Tamam. Ya sadece bu var. Kız çocuk seçeceğim arkadaşlar. Eğer bu video 1 milyon aboneye ulaşırsa sizlerle birlikte bunun erkek bölümünü çekeceğiz. Erkek yapacağız yani bunu. Yükleniyor. Evet. 17 Ağustos. Eve geldim. Merhaba Liv. Ay ismi Liv. İle eğlenceniz mi? Hayır. Yok, kızın ismi Liv ile eğlen. Kızın ismi Liv değilmiş arkadaşlar. Tamam. Selam Garn. Tamam, selam Garin. Liv sana iyi davrandı mı diyelim. Evet, çok eğlendik. Liv benim en iyi arkadaşım. Ormanda harika ürpertici görünümlü bir ağaç kütüğü bulduk. Orada bir hazine olabilir gibi duruyordu. Gerçek bir hazine. Gerçek bir hazine nasıl olabilir? Sonra yağmur yağmaya başladı ama yine de hazinemizi koruduk diyor. Sabırla dinle. Tamam, sabırla dinleyeceğim. Ve sonra tamam anladık ve sonra Allah'ım ya. Ve sonra ağaç kütüğünü boş olduğunu öğrendik. Ama belki troller daha sonra oraya birkaç hazine olabilir. Bu yüzden sonra geri dönüp kontrol edeceğiz. Aman tanrım, bu harika, bu çok hoş görünüşe göre Liv ile eğlenmişsiniz. Yağmurda koşmak iyi fikir değil. Bence de arkadaşlar. Yani düşebilirdi.
Ha, koşmuyorduk. Muhafızdık. Biz olası hazinemizi koruyorduk. Ha, ah, biraz geç oldu. Güneş neredeyse battı. Mevcut zaman birim. Tamam. Ama bunu görmelisin diyor. Hazine. He. Bak, Liv yarın doğum günü için bana bir hediye verdi. Bunu açabilir miyim? Çok hızlı açacağım. Bence de arkadaşlar. Ne, hayır, doğum gününe kadar bekle diyor. Sanırım Liv beklemeni isterdi. Ah, neden olmasın, tabii ki açabilirsin. Ne? Bence nazik de olsa doğum gününe kadar bekleyebilir. Ah, tamam. Sen öyle istiyorsan. Yeni mektup geldi. Açmak için zarfı. Tamam. Mahalle konseyi çiçeklerden çiçek yiyen bir kedi görüldü. Kendinin sahibinin artık onu içeride tutmasını <coughs> talep ediyoruz. Tamam. Bu da ne ah? Bu da ne ah, yetişkin şeyler pe. Sen çalışma odasına gitmiyorsun değil mi? Gittiğin zaman çok sıkıcı oluyor ve bana banyo sözü verdin. Tamam. Banyo yerine geçelim o zaman. Gıdıkladık kızımız. Bop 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 baloncuklar diyor. Yemek vakti geldi mi? Tamam, mutfak oradaymış. Hemen mutfağa gidelim ve yemek yiyelim.
Bence bir tane peynirli yulaf yiyelim. Şimdilik karnımız daha da iyi doyur. Nam nam. Sevdi. Biraz daha alabilir miyim? Tabii alabilirsin. Kıtır kıtır mı? Bu yulaf değil mi? Kıtır kıtır. Esneme artık gerçekten geç oldu. Güneş bile yatağına gitti. <laughs> Ay, kurban olurum. Güneş bile yatağına gitti diyor. Çok uykum var. Yatma vakti gelmiş olmalı. Okey. Ah, hemen uyumak istiyorum. Böylece hemen yarın olacak. Büyümüş olacağım. Çok heyecanlıyım. Liv doğum gününde tam 3 tane hediye aldı. Ben kaç tane alacağım? Sen de güzel hediyeler alacaksın, merak etme. 3 hediye mi? Görünüşe göre Liv masal anlatmayı seviyormuş. Elimizde olanlar için şükretmeliyiz Karin. Bence de elimizde olana şükretelim. Evet belki de. Sadece eğlenmeye odaklanmaya ne dersin? Çok eğleneceğiz, söz veriyorum. Her neyse artık uyku vakti kar. Tamam. Yarın görüşürüz. Tamam, çalışma odasına gideceğiz biz. Mektuplar ve gazeteler zamanla birbirine. Tamam. Haberlerde olsa üst üste ikinci haftada ihtiyarlar için yeterli yumurtalar yok. Tamam. Bu yumurta falan alacağız. Şimdi ne yapacağız? Uyku saati de okey. 18 Ağustos Cumartesi. Günaydın. Niye üzgün? Yıkanma vakti, tamam. Ama bir dakika. İlk önce yüzümüzü yıkayalım.
Gördüm banyo etti. Ne banyo etmesi be. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Nefesi kesilerek bugün benim doğum günüm. Aa, bugün kızımızın doğum günü. Bütün gece zar zor uyudum. Artık 7 yaşında. Aa, 7 yaşındaymış. Belki biraz diyor. Vay canına karın bu sen misin? Neredeyse seni tanıyorum. Saçma bir gece değiş. Evet böyle diye. Vay canına büyüdüm. Tamam, bitti galiba. Şimdi nereye gideceğiz? Bana doğum günü mektubu göndermesi gerekiyordu. Gidip bakabilir miyiz? İlk önce biraz bugün ekmek tost yiyelim. Harturt ne ya? Çok lezzetliydi. Şimdi şuraya geçelim. Doğum günün kutlu olsun. Orada olmadığım için üzgünüm. Okulun başlamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Böylece her gün takılabileceğiz. Sen harikasın. Liv. Not dün bir trolle dokundum. Tamam. Liv'den bir mektup geldi. Nefes kesilerek gerçekten bir troll görmüş. Troll ne ya? Keşke bugün ve her gün Liv ile oynayabilseydim ama. Jotun'daki teyzenin ziyaretine gittim. Neredeyse unutuyordum. Şimdi açabilir miyiz değil mi? Hı? Vay canına, bu bir top. Benimle top oynayabilir miyiz? Tabii ki top oynayabiliriz. Doğum günü kızı için tabii ki. Arkadaşlar burada topu tutmanız için topun üstüne basmamız gerek. Belki şimdi ne yapıyoruz? Tamam. Bugün doğum günüm biliyorsun. Liv annesinin onun için pasta yaptığını söyledi. Ben de bir tane alabilir miyim? Pastayı çok severim.
Emin misin diyor. Tabii ki sana hemen taze bir pasta getireceğim diyelim. Tatlı yumuşak bir pasta istiyorum. Ah, sabırsızlanıyorum. Tamam. Dışarı çıkmak için pencereye dokunalım. Bunu alalım. Şimdi eve gidelim. Oo, ben üzgünüm. Su birikintisinde zıplamış. Ne yapacak ki bu? Gömleğin tamamı ıslak ve kirli. Tam seni banyo ettirelim. Tam kıyafetleri oradan değiştireceğimizi biliyorum. Tamam, gel bakalım. Ama ah, çok iyi. Bir dahaki sefere dikkatli ol diyelim. Daha dikkatli olacağım diyor. Tamam. Bir dakika. Tamam, yemek vakti. Şimdi yemek hazırlayacağım. Yemek pişirmek kolaydır. Sadece malzemelerin dokun pişirme, her ürün bir bizim birim. Tamam. Evet, yumuşak pastamız hazır. Bu çok eğlenceliydi. Yaşasın, doğum günü partim zamanı geldi. Diyor. Doğum günü parti zamanı geldi. Şimdi yemek yeme vakti. Pastanı ye. Nefis, bu gerçekten lezzetliydi. Pasta ve severim. Seninki yediğim en iyi pastaydı. Nefe. Aa, biz almışız hediye, tamam. Ne merak ediyorum. Evet, resim kalemleri. Ne istediğimi unutmamışsın. Teşekkürler. Rica ederim diyelim. Artık ne zaman istediği çizebilirim. Hatta belki de her zaman. Hediyen için çok teşekkür ederim. Bayıldım. Hadi şimdi bunları deneyelim. Çizim yardımcı olabilirsin. Odama gidip resim çizebiliriz. Hadi gidelim.
Böyle karamaçlı bir şey. Karalama resmen. Baksanıza şuna. Bakalım. Bu eğlenceliydi. Şimdi yatma vakti. Yeni kalemlerimi çok sevdim. Biraz daha uyanık kalabilir miyim? Doğum günüm bitmesini istemiyorum. Bilmiyorum. Bence birinin yatağına ihtiyacı var. Hayır, ben yorgun bile değilim. Ayak kalabilirim. Görünüyor musun? Görüyorum ama şimdi yatma vakti. Çok eğlenceliydi. İyi geceler Kaan. Doğum günün güzel miydi? Diyelim. Evet, teşekkür ederim. Çok eğlendim. Keşke Liv buradan. Tamam. Sence daha fazla hediye alır mıyım? Tabii ki alırsın tatlım. Bekleyip öğrenelim diyelim. Ah, çok iyi olur diyor. Çok iyi olur diyor. Kızımızın saçı sanırım şey ya. Sarı mı siyah gibi bir şey. Bana yatmadan önce bir tabii okurum canım. Tabii senin için her şeyi yaparım. Tamam. Ay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videonun kalanını sizlerle birlikte tamamlayacağıma söz veriyorum. Bu video bitti. Bu bölüm bittiğinde sizlerle birlikte erkek olanı yapacağız. Bay bay.